on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü Türkiye'ye özgü bir gün. Türkiye'de kutlanıyor. O sebeple de bir araya gelmiş bulunuyoruz. Hepinizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Tabii gazetecilik mesleği gerçekten çok değerli bir meslektir. Tabii hakkını vererek yapan için bu şekildedir. Emek vererek yapan için bu şekildedir. Gerek halkın yöneticilerine ulaşma vasıtası olarak, gerekse yöneticilerin halka kendini, hizmetlerini ve yaptıklarını ulaştırmada bir aracıdır. Doğru bilgiyi, gerçek bilgiyi öğrenmede, halkın bunu sağlamasında, yeri geldiğinde de bilinçlenmesinde önemli bir araçtır. O açıdan e, bizler buna değer veriyoruz. İnşallah e, sizler de e, bu bilinçte olarak, bu yüklendiğiniz misyonun bilincinde olarak görevinizi e, ifa edersiniz. Tabii gazetecilik belki sizler açısından, işte bizler de idareci olarak bazen e, bizler için çok önemli görmediğimiz, bazen bir satır aralarında bahsettiğimiz, bazen çok basitçe geçiştirdiğimiz konuları aslında karşı tarafa, karşı taraftaki muhataplarımızda çok büyük ve derin izler bıraktığını fark edemeyebiliyor. İşte bugün
on Ocak'ın bizim için farklı bir anlamı var. iki bin on dokuz yılından bu tarafa. Sinop on beş Eylül Gazeteciler Cemiyeti olarak biz on Ocak günlerini bir araya gelelim, eğlenelim şeklinde hiç kutlamadık. Biz on Ocağı sürekli olarak bir toplumsal olaya ayırdık. Toplumsal algı e, yaratmak için bir yere dikkatlerimizi çevirdik. iki bin on dokuz yılında da yaptığımız, belki de Türkiye'de ilk, hatta ilk, çünkü Gazeteciler Cemiyeti'nin hiç böyle bir faaliyet yaptığı tarihinde görülmedi. Biz bu notlara ulaşamadık. Nedir? Doku ve organ bağışında maalesef bugün Türkiye'de yirmi yedi bin civarında insanımız halen bir umut, bir yaşama sevinci ararken yeterli olmayan donör ve bağışçı sayısı nedeniyle biz iki bin on dokuzda Sağlık Bakanlığı'nın, Kızılay'ın ve Türkiye Organ Vakfı Genel Merkezi'nin desteğiyle çok ciddi katılımla bir etkinlik yaptık. Sonrasında Sinop ilinde yaklaşık bin civarında yeni bağışçıya ulaşıldığını görüyoruz ki bu Sinop bakımından da mükemmel bir sayı olarak değerlendiriyoruz. Sadece sayı mı olay? Hayır. Aramızda bulunan ve cemiyetimizin kurucuların döneminde kurucularından olan e, sevgili Levent, Bek, e, Levent Bektaş'ın da bugün yönetim kurulu üyemiz olan Levent Bektaş'ın da oğlu Serkan Bektaş bu etkinliğimiz sonrasında bağışta bulunmak üzere e, kartını alanlardan bir tanesiydi.
Sevgili Serkan Bektaş yaklaşık dört ay önce kendisine gelen bir telefon ile harekete geçti. Bir Antalya'da, şu anda kimliğini bilmiyoruz, yasa gereği bu açıklanmıyor. Antalya'da ilik nakli bekleyen bir genç kızımıza umut oldu. Serkan Bektaş bunu bir süre gizledi. Yani Serkan'ın mantığı, ki kendisine saygı duyuyorum bu konuda, bir elin verdiğini diğer el bilmemeli noktasındaydı. O günlerdeki bir temasımızda bunu öğrendik ve bunu gizlemeye hakkı olmadığını kendisine söyledik. Yani iki bin on dokuzda yaptığımız bu etkinlikten sonra aramızda cemiyetimize yakın duran bir arkadaşımızın bağışçı olması ve ardından bu bağışını söz verdiği gibi yerine getirmesi. Genç kızımızın bugün kimliğini bilmesek de e, ilik naklinden sonra e, hayat seviyesinin ne olduğunu biliyoruz, bu bilgiyi alabiliyoruz. E, hayatının kurtulması işte iki bin on dokuzdaki o etkinliğe bağlı. Ve tabii ki Serkan Bektaş'ın bu duyarlı davranışına bağlı.
Tebrik ediyoruz. Gerçekten hem kendisi için böylesine anlamlı bir yapmanın mutluluğu içerisinde hem de bizler böyle bir davranışa ödül vermenin de onurunu yaşıyoruz. Çünkü e, bazen bizim çok önemsemediğimiz bir olay, e, dediğimiz gibi e, hiç bilmediği bir insana, e, hiç e, belki de tanımayacağı, tanımadığı bir kişiye can verdi. Yani e, başkanımızın dediği gibi ilik nakli gerçekten hani kan bağışında vesaire Türkiye'miz, e, ülkemiz, milletimiz bilinçli bir konuya, bilinçli bir düzeye geldi diyelim ama e, ilik naklinde e, biraz gerideyiz. E, anladığımız kadarıyla arkadaşlar daha detaylı bilgi vereceklerdir. İnşallah bu konuda da bilinçlenerek ilik nakli bekleyen herkese umut oluruz. Tekrardan e, Serkan Bey'i tebrik ediyoruz duyarlı davranışı için.
Öncelikle e, Serkan bizim özel infaz kurumu personelimiz. Kurum adına onur ve gurur duyduğumu belirtmek istiyorum. İlk nakli organ bağışı hakikaten e, Sayın Valimizin de zikrettiği gibi bizim ülkemizde maalesef layıkıyla önemsenmeyen ama bir o kadar da önemli olan bir kurum, husus. E, bu konuda Serkan kardeşimiz bizim personelimiz hakikaten çok duyarlı bir davranış sergiledi ve bir kişinin hayatının kurtulmasına vesile oldu. Teşekkür ediyoruz. İnşallah başkalarına da toplumun diğer fertlerine de örnek olmasını diyoruz.
Evet, bizim de cemiyet olarak arkadaşımıza bir şükran belgesi var. Ben sizlere bunu okumak da istiyorum. Sayın Serkan Bektaş, Sinop on beş Eylül Gazeteciler Cemiyetimizin on Ocak iki bin on dokuz tarihinde düzenlediği doku ve organ bağışı etkinliği sonrasında donör olmanız ve akabinde ilik nakli ile bir genç kızımıza yeni bir yaşam umudu sunmanız her türlü takdirin üzerindedir.
Bu değerli fedakarlığınız her zaman örnek alınacak, takdir ve şükranla alınacaktır diyoruz cemiyetimizin adına ve bunu bir artık logo haline getirdik biz. Yaşat ki yaşa, can ol diyoruz ve Serkan kardeşimi kutluyoruz efendim.
Evet.